Hani yağmur yağarken şimşek çakar ya, işte öyle bakacak yürek isterim. Sabah güneş doğarken kızıl çıkar ya, baktığında yakacak yürek isterim. Üç günde gitmemeli kalbimi çalıp, eziyet etmemeli uzakta kalıp, aşkla tutup elimi eline alıp, avucunda sıkacak yürek isterim. Böyle biri çıkarsa eğer yoluma, yıllarca yaşatırım koyar soluma. Bitmeyecek aşk için girip koluma, başarıyla çıkacak yürek isterim. Gönül gözü bakmasın mevki makama, gülüp karşı çıkmasın dili şakama. Yanağımdan öperek bir gül yakama, cesaretle takacak yürek isterim. Mutluluktan uçacak gülü takınca, çiçek gibi açacak evden çıkınca. Yaklaşıp gözlerime içten bakınca, coşku ile akacak yürek isterim. Coşku ile akacak yürek isterim, yürek.